Herkese merhaba arkadaşlar. İnternetten bir laptop siparişi verdik. HP Pavilion oyuncu bilgisayarı 15CX0044NT i5 8300H modelli bilgisayarımız. Kargo bu şekilde getirdi. Elimizdeki paket bu. Hepsi buradan siparişini verdik. İndirimdeydi, kaçırmak istemedik. Şimdi sizlerle birlikte bunun kutu açılımını yapacağız. İçinde Windows yüklü olmadığı için incelemesini daha sonra yapacağız. O zaman kutu açılımına geçelim. Bayağı sağlam bir paketleme olmuş. İnşallah içerisindeki bilgisayar böyledir. Evet, kutumuz bu şekilde. Şu yanlarda bantlar var. Buralardan açmaya başlayalım. Evet, kutumuzu açmış bulunmaktayız. Şöyle bakalım. Klasik şarj adaptörü muhtemelen. Bunun için de ayrıyeten bir kutu yapılmış. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. İncelememize gerek yok sanırım. Bir de kağıdımız var burada. Kurulum yönergeleri. Şarj adaptörünü nasıl takacağımızı, girişler, dokunma hareketleri falan filan. Zaten bildiğimiz şeyler. Buna da bakmamıza çok gerek duymuyorum. Evet, geçelim. Gelelim laptopumuza. Evet, canavar kutusundan çıkıyor. <laughs>
Ne kadar komik.
Bu neymiş? Allah, pek bir şey anlayamadım ama kullanım kılavuzu falan var herhalde içinde. Onunla geçelim. Bayağı korunaklı bir Sağlam yapmışlar yani korumasını. Buradan kargo şirketini de tebrik ediyoruz.
Ya sen ne cahil adamsın ya.
Yavaş yavaş da çıkarıyoruz bilgisayarımızı. Evet, bir poşet daha. Çık artık Allah'ın cezası. <laughs>
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet. Evet. Evet beyler, gençler. Bilgisayarımız bu. Şu an bilgisayarımız içerisinde Windows olmadığı için açmamıza gerek yok. Zaten BIOS ekranıyla gelecek. Windows'u yüklediğimiz an inceleme videosuyla GTA 5 FPS, PUBG FPS hepsinin değerlendirmesini yapacağız. İyi günler arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın.